Evet arkadaşlar, bugün 10 Haziran. Yine boyumdan büyük işlere kalkışıyorum. Park alanını şöyle bir iki araç sığabilecek kapasiteye getirmek istiyordum. Sipariş verdim. Şimdi bir kamyon kum geldi. Bunu yaydıktan sonra elle yayıyorum, yani kürekle yayıyorum. Onu yaydıktan sonra bir de taş gelecek. Taşı da yayacağım. Ve bu gece ilk müşterilerim geliyor. Biliyorsunuz bu çadırı AirBnB'de kiralıkta. Ve bu gece ilk müşterilerim geliyor. Bir de gece geç gelecekler, saat 1'de falan. Gece yarısından sonra. Saat 8 civarı kum geldi. Şoförün dediğine göre 17 ton. 17 tonluk kamyon girdi içeri. Tabii bir battı çıktı falan. Yaklaşık bir saat falan kum yaydım. İşte bir yukarı çıktım, bir çay içtim artık. Şimdi geri dönüyorum. Evet. Bugün yani park alanını bitirebilirsem tarihi. Yok bitiremezsem işte artık neyse. Neyse o. Şimdi bu kalan kum bir saatlik çalışmadan sonra. İşte adam bayağı bir çukur açtı burada. Lastiklerle. Onu biraz kapattım. Şimdi bir saat boyunca şu bölümü biraz doldurdum. Şöyle. Şimdi buralardayım. Yani şurada şöyle bir kare gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Evet, çalışmaya devam. Daha taş var.
Evet, 17 Haziran'ı ettik. Taşı yaydım park yerine. Şimdi bir hafif bir sıkıştıracağım. Sonra da arabayla üstünde gidip geleceğim ki iyice sıkışsın. Ve burası bitmiş olacak inşallah. Evet, böylece park yeri iki araca genişletme çalışmam tamamlanmış oldu. Bakın şurada bitiyordu. Şu ağacın buralar falan yoktu. Yani şu kuru olan bölge civarı. Buralar falan. Bir kamyon kum aldım. Yaklaşık 12 tonmuş. 230 dolar artı vergi. Sonra dedim bir kamyon taş ısmarlamak yerine yarım kamyon ısmarlayayım. Hem parka girerken çıkarken takılıyorlar, batıyorlar. Çok ağır. Yarım kamyon sipariş ettim taşı. Meğerse yarım kamyon taş bir kamyon kum kadarmış. 12 tonmuş o da. Bütün battı, çıktı. Neyse yolu da düzelttim. Ama bu iki aracın girişiyle yol genişledi doğrusu. Neyse taşta yarım kamyon yine 230 dolar, yine 12 ton. İşte biraz artmasını istiyordum. Şimdi taş lazım oluyor çünkü kum da lazım oluyor. İşte arttı. Bu proje başarıyla sonuçlanmış oldu benim için. Buraya bir girişte hafifçe bir merdiven gibi bir şey. Ve buradan patikaya giriliyor. Ondan sonrası patika.
İkinci kamp alanı. Şu an büyük çadırda müşterilerim var. Bir kere toprak çok iyi. Altı kum, kil yok. Çok kolay kazabildim. 2 feet derine indim. Ve çok güzel hala toprak. Şimdiki plan buranın temizlenmesi. Müşterilerim bugün ayrılıyorlar. Çok memnun kaldılar. Bir daha geleceğiz dediler. Çok sevdiler. Yani iyi. Çok mutluyum. Şimdi bir kahvaltı vakti. Dün bu oyster mushroomları keşfettim. Araştırdım, ettim. Facebook'taki mushroom gruplarına yazdım. Evet dediler, oyster mushroom. Ufak bir parça dün yaptım. Ve yedim. Hala hayattayım. Kahvaltıda tereyağında yumurta ve sosisle birlikte bunu yapmayı planlıyorum. Bağışıklık sistemi için, kalp sistemi için, şeker, kandaki şekerin düzenlenmesi için falan çok yararlı bir mantarmış. Tabii ki yağmur yağacağı için tarpın altına yakacak koymuştum. Yine fazla büyük almayacağım. Ufak bir yarım bir tane aldım. Üstünde bir sürü böcek olması iyi bir haber. Ne kadar organik olduğunu gösteriyor. Olaylara öyle bakıyoruz.
Tereyağı. Oyster. Tuz. Dün tadını pek anlamadım. Bu daha çok işte Kore, Çin falan oralarda oyster mushroom bayağı özel bir lezzet olarak sunuluyormuş. Pişmiş tavuk gibi gözüküyor. Free run. Bir daha ikinci deneme. Değişik. Biliyorsunuz bu mantarlar ne bitki ne hayvan. Kızarmaktan böyle biraz çıtır çıtır olmuş. Böyle bir kalamar dokusu falan gibi bir şey var. Para vermeden buradan beslenebiliyorum ufak da olsa. Beslenebiliyorum. Isınabiliyorum. Yağmur suyu topluyorum. Güneş enerjisi depoluyorum. Yeni şeyler inşa edebiliyorum. Allah'a şükürler olsun.